Güler yüzlü hizmet anlayışı sayesinde aynı işlerin tekrar kooperatifimizce yaptırılmasının sağlanması yanında bunlara ilaveten ortağımıza iş aş çıkarmak gayesiyle tüm yönetimimizce her gün yeni bir firma bağlantıları eklemeye gayret göstermiş, ufak dahi olsa hiçbir iş çevrilmeden bağlantı kurulmaya çalışılmıştır. Ayrıca diğer yörelerdeki ihalelere de katılıp üst birliğe destek vermek suretiyle kazanılan işlerden dönüş yükleri temin edilmiş. Bunun neticesi olarak 2012 yılında kooperatifimizce 1.571.105 ton taşıma işi gerçekleştirilmiştir. 2012 yılı iş grupları ve taşıma tonajları. Kum 176.975 ton, ayçiçek 280.346 ton, buğday 417.555 ton, gübre 214.637 ton, bentonit 85.513 ton, çeltik 49.499 ton, tohumluk buğday 11.140 ton, un 67.866 ton, demir 5.809 ton, kömür 33.282 ton, dolgu taşı 53.372 ton, selüloz 83.148 ton, mısır 29.333 ton, çimento 11.125 ton, klinger 15.826 ton, kepek 2.244 ton, soda 14.883 ton, yem 986 ton, yağ 904 ton, küspe 10.017 ton, kuş yemi 240 ton, pancar 6.405 ton. Toplam 1.571.105 ton. Canlı hayvan 2000 sefer, konteyner 95 araç, doğalgaz borusu 71 araç. Değerli ortaklarımız, bu taşıma karşılığında üyelerimize kesilen fatura karşılığı 21.501.012 TL ödeme yapılmıştır.
Sen de mi üye? Sen de mi? İki tane işlem mi var?
Bir önceki 2011 yılında 21.443.555 TL ödeme yapıldığı dikkate
Kardeşimin var, yeğenlerim var.
Vekaleten.
alındığında
5-6 tane.
Vekaleten mi geldin?
limanın el değişikliği sebebiyle yaşanan
Onların ayrı. Onların
Onları evde kullanmayacağım.
duraklamaya rağmen taşımada bir miktar azalma
ben kullanıyorum.
Vekalet.
görülmekle birlikte 2012 yılında ortaklarımıza
Hayır, kendim.
Birisi benim diyorum, biri gelinim, biri diyor.
Hayır, onlar ayrı.
67.457 TL daha fazla ödemede bulunduk.
Kardeşim Ercan'ın var.
Karşı tarafa gübre vesaire taşıma işlerinden dolayı da ortak dışı olarak 506.371 TL ödeme yaptık.
Tayfun'un var, oğlanın. Onlar ayrı. Hepsi onların ayrı. Biraderin Mehmet'in var, Hacı Mehmet'in. 5-6 tane var.
Görüleceği üzere kooperatifimizin vazgeçilmez kazanç kapısı olan Tekirdağ Liman Taşımacılığı yanında gelecekte faaliyete geçeceği düşünülen Asyaport Limanı'nın da yük taşıma planlarımız mevcut olup bu maksatla Barbaros Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanları ile diyaloglarımız olumlu işbirliği içerisinde sürdürülmektedir.
2012 yılında Opet firmasından 3.859.116 litre akaryakıt alımı yaparak şirkete 13.556.592 TL ödeme yapılmıştır. 2012 yılı akaryakıt alım miktarını bizim göreve başlamadan önceki 2006 yılları ile kıyasladığımızda 2012 yılında 626.422 litre daha fazla akaryakıt alımı söz konusudur. 2012 yılında iş karşılığı ortak dışı nakliye ve diğer faaliyetlerden elde ettiğimiz brüt kar 2.946.113 TL olup bundan kazancın elde edilmesi için yapılan araç ve diğer giderler ile personel masrafları indirildikten sonra kalan net karımız başta da söylediğim gibi 1.216.392 TL'dir. Bazı işlerde firma ile ilişkileri koparmamak adına düşük alınsa dahi üyemizi mağdur etmemek için bir kısmı kooperatiften karşılanmak suretiyle rayiç fiyatla üyemize nakliye ödemeye çalışarak bunu diğer kazançlardan kapatıp telafi yoluna gidilmiştir. Arkadaşlar bunlar bizi çok ilgilendiren konular. Lütfen dinleyelim. Diğer gelirlerimiz olarak kira gelirimiz 63.889 TL, araç kaydiye geliri 106.500 TL, vade farkı geliri 5.973 TL, SSK, SSK ya da yeni adıyla söyleyeyim, SGK hazine indirim geliri 23.119 TL, lojistik belge yansıtma geliri 15.440 TL, kantar geliri 279.000 TL olarak gerçekleşmiştir. Saygıdeğer ortaklarımız, gelir gider tablosunda muhasebe mevzuatı gereği genel yönetim gideri olarak adlandırılan 1.310.324 TL tutarın açıklanması şöyledir. 171.152 TL yönetim ve denetim kurulu usul ücretleri, 660.394 TL personelin maaş, sigorta, mesai gideri, 81.580 TL yeminli ve mali müşavir ödemesi, 19.201 TL elektrik gideri, 25.697 TL üye araçların gübre istifleme hammaliyesi, 34.847 TL vergi giderleri, 34.612 TL havale ve EFT giderleri, genel kurul ve dini günler ikramları dahil firma yemek masrafları 21.306 TL, 38.269 TL haberleşme ve posta ödemesi, 27.690 TL avukat ve diğer serbest meslek ödemeleri, 12.550 TL Gençlik Spor Müdürlüğü yan taraftaki otopark kira bedeliyle araç ve diğer masraflar ödenmiştir. Banka finansman giderleri toplamda 311.561 TL olmakla birlikte bunun 126 TL'si Dumansız Sanayi Bölgesi'ndeki alınan arsanın banka faizi, diğer 115.435 TL'si de normal üye ödemeleri firma çeklerinin tahsil aralığında kaynaklanan faiz ödemesidir. 2011 yılına ait banka faizi 208.767 TL olduğuna göre 2012 yılında aynı tür ödemeler için kullanılan cari hesap faizi %80 oranında düşmüştür. Bu da yaratmış olduğumuz döner sermayeden kaynaklanmaktadır arkadaşlar. 2012 yılında üyelerimize yardım avansı olarak, motor avansı olarak 146.250 TL, fenni muayene ödemesi 48.500 TL, K belge avansı 71.000 TL, kaza avansı 21.500 TL, hastalık tedavi avansı 18.500 TL ödenerek ortağımıza dar günlerinde destek olunmuştur. Ayrıca okumakta olan yardıma muhtaç 14 öğrenciye yıllık toplam 8.900 TL burs ödemesi yapılmıştır. Yapılan yatırımlar, değerli ortaklarımız, bildiğiniz gibi 2012 yılı kooperatifimiz için kapsamlı bir yatırım yılı olarak gerçekleşmiştir. Dumansız sanayi bölgesinde başlanan depo inşaatında 6 metre yüksekliğindeki istinat duvarları tamamlanmış, 4 deponun duvar betonları çıkıp 2 deponun çatısı dahi bitirilerek diğer çatıların malzemeleri de satın alınmış vaziyette olarak 2012 yılı sonu itibariyle depo inşaatına KDV dahil 1.889.187 TL ödeme yapılmıştır. Cephanelik bölgesinde alınan 50 dönüm araziye 750.000 TL ödeme yapılmıştır. Mengen mevkii yeni garaj yanı 19 parselde 5372 metrekare arsanın tamamı 295.000 TL'ye alınmıştır. Yine bu parsel bitiminde Milli Emlak Müdürlüğü'ne ait 29 parsel 3204 metrekare arsa yıllığı 10.500 TL'den 3 yıllığına kiralanmıştır. Kiralanan yerle birlikte yeni garaj yerimizde 16.812 metrekare yer tamamlanmıştır. Taşıma organizatörlüğünde K belgeli araç sahiplerinin kooperatife fatura işlemini sağlamak için zorunlu olan R1 belgesi alımına da 235.615 TL ödenmiştir. Ayrıca garaj, çevre aydınlatma projektörleri ve kamera sistemi çoğaltılmış. Yine sızdırma yapan kahve ve muhasebe lavaboları kaloriferlerle kapatılmıştır. İstasyona gelen misafirler için de büfe yanına lavabo tuvaletler yaptırılmıştır. Yapılan yatırımlarımızın tamamı kooperatifimizin öz kaynaklarından karşılanmış olsa da mevcut paramızın bir kısmının mazot alımına bağlanması, diğer bölümünün de vadeli firma çeklerinden olması sebebiyle üye ödemelerinde herhangi bir aksama yaşanmaması amacıyla yatırımlarımız karşılığı Yapı Kredi Bankası'ndan 36 ay taksitle 2.500.000 TL kredi kullanılmıştır. Dumansız sanayi bölgesinden aldığımız 20 dönüm arsa için üyelerden bugüne kadar 100'er TL olarak kesilen arsa payı 2011 yılında 418.500 TL, 2012 yılında 311.600 TL olmak üzere toplam 790.100 TL olarak tahsil edilmiştir ama şunu bilmenizi istiyorum. Bu arsa paylarını biz pasifteki ortaklara da aktarıyoruz. Onlardan da tahsil etmiyoruz. Yani gerçekte bizim sizlerden almış olduğumuz paranın tamamı 400 bin lira civarında. Yani biz biliyorsunuz 2 sene, 3 sene önce orasını 1 milyon 300 bin liraya aldık. Bunun karşılığında sizden topladığımız paranın tamamı bugün için 400 bin lira civarında. Onu da bilmenizi istiyorum. Onu da yine kooperatifin öz kaynaklarıyla karşıladık. L1 belgesi için sözleşmeli araç kullanım hesabına da her öz mal taşıma karşılığı aynı cinsten 1'e 20 oranında araç alma mecburiyetimiz bulunmaktadır. Bu kurala riayet edilmek için 2012 yılında gerekli görülen aşağıdaki araçların alım ve satımı yapılmıştır. Satılan araçlar 59 DA 971 Dorse 28.499 TL'ye satıldı. Bunun karşılığında 59 KH 972 çekici 2009 model 85.000 TL'ye alındı. 59 DC 971 Dorse 2012 57.900 TL'ye alındı. 59 DV 972 Dorse 2012 model 58.150 TL'ye alındı. 59 AE 391 kamyon 1999 model 30.508 TL'ye alındı. Kooperatifimizce yaptığımız tüm yatırımların ödemeleri tamamlanmış olup bu ödemelerden sonra banka borçları da düşülerek kapatılmak suretiyle kooperatifin borç alacak karşılaştırması yapıldığında, buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın bütün piyasadaki alacağımızı alsak, bütün borcumuzu ödesek, bunu söylüyoruz yani. Borç alacak karşılaştırması yapıldığında görev yaptığımız dönemde kazandırdığımız paralar sayesinde kooperatifimizin daha 2.001.776 TL artı değer parası bulunmaktadır. Değerli ortaklarımız, biz görevi devraldığımız günlerde kooperatifimiz o kadar maddi sıkıntılar içindeydi ki bankalar kredi açmıyor, üye faturalarını dahi ödeyecek durumumuz yokken eş dosttan aldığımız ödünç paralarla iş görmeye çalışıyorduk. 2006 yılında kooperatifin cirosu 15.557.542 TL dolaylarında, bugün gelinen noktada 21.946.164 TL artış sağlayarak 37.503.706 TL düzeyine çıkarmak suretiyle siz değerli ortaklarımızın da katkılarıyla kooperatifimizin tarihinde görülmemiş tarzda başarılara ulaşılmıştır. Bu değişim ve gelişim üyelerimize de sirayet ederek değiştirilen ve yenilenen araçlarla kendini göstermiştir.
Aramıza yeni katılan üyelerimiz dahil tüm ortaklarımızı kucaklamak suretiyle hizmet heyecanı içerisinde genç yaşlı demeden küskünlükleri sona erdirerek kooperatifi huzurlu ve dayanışmalı bir çalışma ortamına kavuşturmasını temin ettik. Bu anlayış içinde kooperatife iyi niyetle çalışıp kazandırdığımız paralar sayesinde 2007 karımız 300.553 TL, 2008 karımız 430.199 TL, 2009 karımız 910.576 TL, 2010 karımız 1.002.427 TL, 2011 karımız 1.569.188 TL, 2012 karımız da 1.216.392 TL. 6 yıllık dönemimizde kooperatifimize aktarılan toplam kazanç 5.429.338 TL'dir. Bu paralar harcanmadan muhafaza edilerek kooperatifin geleceğe dönük büyük projelerinin gerçekleştirilmesine imkan sağlanmış. Şu mikrofonu kapatır mısın başkanım? Evet. Kooperatifin geleceğe dönük büyük projelerin gerçekleştirilmesine imkan sağlanmış. 3,5 trilyonluk depo yatırımı bitirilmek üzere son aşamaya gelinmiş. 750 bin TL'lik 50 dönüm arazi alımı ile Böbrek Hastanesi yanındaki garajın bitiminde bulunan 5372 metrekare arsanın tamamı öz varlıklarımıza, kooperatifimize kazandırılmıştır. Kooperatifimizdeki bu olumlu gelişmeler muhasebe tarafından çıkarılan bilançolarda da görülmekte olup 2011 yılı kooperatifin aktif toplamı 14.060.535 TL iken 2012 yılı aktif toplamımız 2.771.073 TL. Yani %19 artışla 16.831.608 TL daha yükseltilmiştir. Kooperatifle ilgili yaptığımız ve yapacağımız tüm işlerin karar aşamasında üyelerimizle kahve toplantılarıyla danışarak açık ve şeffaflık içinde oluşan fikirlere göre tüm icraatlarımız gerçekleştirildiği malumunuzdur. Bu itibarla sizden alacağımız güç ve destek sayesinde kooperatifin bundan sonraki yapılacak çalışmalarını da ilk günkü hizmet heyecanı içerisinde çalışma azmi ve kararlılığıyla sürdüreceğimize yüce heyetin huzurunda söz veriyoruz. 2012 yılı faaliyet raporunu genel kurulun görüşlerine saygıyla arz ederim. Yönetim Kurulu.